E-girişim'den herkese merhaba, ben Hilmi. Şimdi çok heyecan verici bir duyuru ile karşınızdayım. Aslında birkaç gündür Twitter üzerinden de bunu ufak ufak paylaşıyordum. Dünyanın en büyük şirketlerinden biri Google ve yerli oyun şirketimiz Game Factory yaptıkları bir işbirliği ile Türkiye'deki erken aşama yerli oyun girişimlerini destekleyecek bir program Game Factory Booster'ı hayata geçirdi. Ve biz de egirişim olarak bu programı duyurmaktan mutluyuz ve çok heyecanlıyız. Şimdi detayları almak üzere Google'dan Barış Özge'yi videomuza davet ediyorum.
Teşekkürler Hilmi ee, ve bu fırsatla bütün egirişim izleyicilerine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Ee, biliyorsun son yıllarda Türkiye'deki oyun geliştirici ekosistemi inanılmaz bir ivme yakaladı. Yurt dışından milyarlarca dolarlık yatırımdan bahsediyoruz. Aynı zamanda bizi globalde bir başarı hikayesi haline getirdi. Ee, biz Google Türkiye olarak bununla gurur duyuyoruz ve bunu destekliyoruz. Desteklemeye de devam etmek istiyoruz. Ee, zaten bu sene Gaming Growth Lab adını verdiğimiz bir hızlandırma programı yapmıştık. Google'la yakından çalışan stüdyolara yardımcı olup hem Google'ın mentörlüğünü hem de Google'ın kaynaklarını açma fırsatımız olmuştu. Ee, yaklaşık on dokuz tane e, stüdyoya yardımcı olmuştuk ve üç aylık bir eğitimden sonra onları mezun etmiştik. Yalnız bu stüdyolar zaten oyunlarını yayınlamış ve oyunlarından gelir elde eden ve bir sonraki aşamaya taşımak istediğimiz stüdyolardı. Şimdi yapmak istediğimiz şey daha indie game developer dediğimiz, early stage, erken aşama dediğimiz birkaç kişi olarak, bir takım olarak bir araya gelmiş, oyununu ayağa kaldırmış e, fakat oyununu bir yayıncıya gidebilecek kadar cilalamamış, daha globalde oyununu e, yayınlamamış ya da oyunundan gelir elde etmeyen oyun geliştirici takımlarına ulaşmak. altı aylık bir programla bir oyunun tasarlanmasından, yaratılmasından bir stüdyonun işletilmesine kadar ya da bir demo ile yayıncılara gidip oyunların anlatmalarına kadar gereken bütün bilgileri ve mentörlüğü bu takımlara vermek istiyoruz. Ve bu programın sonunda da global başarı hikayelerinin çıkacağını ümit ediyoruz. Bu programın başvurularını e, bu hafta açıyoruz. on dört Aralık'a kadar sürecek. E, önümüzdeki üç hafta boyunca başvuruları alacağız. Bu videonun da altında olduğunu düşündüğüm web sitesinin linkinden başvurabilir arkadaşlar. Kendine güvenen e, ve bir takım olarak bizimle birlikte bu yolculuğa başlayıp altı aylık eğitimi tamamlayıp oyununu ayağa kaldırmak isteyen bütün takımları bekliyoruz. Bizi çok heyecanlandırıyor. Ee, yaklaşık altı senedir biz Google Geliştirici İlişkileri olarak zaten ekosistemi ve girişimleri desteklemeye devam ediyoruz. Oyun geliştiricileri tarafında daha bu sene başladık. Ama umuyoruz ki uzun senelerde bu yardımlara ve bu desteklere devam edeceğiz. O yüzden de Google Türkiye olarak oyun geliştiricilerini ve Türkiye'deki bütün girişimlerin arkasındayız ve onları desteklemeye devam edeceğiz. Teşekkürler beni dinlediğin için.
Çok teşekkürler Barış. Şimdi de Game Factory'den Murat Kahraman'ı davet ediyorum.
Ülkemizin mobil oyunlarda yakaladığı başarının, son dönemde yakaladığı başarının aslında sahip olduğumuz potansiyelin küçük bir bölümünü yansıttığını düşünüyoruz. Önemli bir yetenek havuzumuz var.
Ve bu yetenek havuzumuzu doğru kaynaklara ulaşabilmelerini sağladığımız sürece daha birçok başarı hikayesi de burada bizi bekliyor. Biz Game Factory olarak kurulduğumuz günden beri birçok oyun stüdyosunun hayata geçmesine yardımcı olmaya çalıştık. Birçok bağımsız oyun stüdyosunun daha iyi oyunlar yapabilmeleri için destek olmaya çalıştık. Şimdi Game Factory Booster programıyla Google Türkiye partnerliğiyle bu desteğimizi aslında bir adım daha ileriye taşımayı planlıyoruz. Ve de oyun girişimlerimizin küresel başarılarında yanlarında olmak istiyoruz. Game Factory Booster programı şu anda elinde bir oyun projesi olan, bu oyun projesini hayata geçirebilecek bir ekibe sahip erken aşama oyun girişimlerine büyüyüp dünya pazarlarına açılma yolunda ihtiyaç duydukları eğitimleri, dünyanın önüne gelen sektör uzmanlarından mentörlük hizmetlerini sunacak. Bu altı aylık programın sonunda projelerin en azından bir soft launch seviyesi için hazır olmasını bekliyoruz. Program boyunca ekipler sadece eğitim, mentörlük ya da ürün destekleri almayacaklar. Bunun yanı sıra çok sayıda yayıncı ve yatırımcıyla da tanışma fırsatı bulacaklar. Bir stüdyonun belki birkaç yılda uğraşarak gelebileceği bir noktaya bu program sayesinde altı ay içerisinde gelmelerini hedefliyoruz. Ülkemizden yeni ve çok çok aslında daha büyük başarı hikayeleri çıkartabilmek için Game Factory ve Google Türkiye olarak destek vermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler Murat. Evet arkadaşlar, artık bu programı resmi olarak açıkladık. Sizin de erken aşamada desteğe ihtiyaç duyduğunuz bir mobil oyun girişiminiz varsa bu programa başvurun. Açıklama kısmına linki bırakıyoruz. Eğer programla ilgili veya başvurmak istediğiniz projeyle ilgili aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına iletin. Biz Google veya Game Factory tarafı elinden geldiğince bütün soruları cevaplayacaktır. Biz de egirişim olarak Türkiye'deki oyun girişimciliğini destekliyor ve bu yönde çalışmalarımızın devam edeceğini ayrıca dile getirmek istiyoruz. Hem Google'a hem Game Factory tarafına tekrardan bu çalışmalarından ötürü teşekkür ediyoruz ve başvurularınızı bekliyoruz.